Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ana ekrandayız arkadaşlar. Bugün bir değişiklik yapayım dedim. Evet, şimdi oynamaya hemen geçiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar, zaten dedim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar videomuza. Şimdi evet başlıyoruz, devam ediyoruz yani. Po'ya girelim hemen. Ah, pardon. Evet. Hemen şöyle güzel bir giriş. Bu kafalık bende yok. Pardon. Hemen şöyle. Turuncuyu almamışlar. Evet arkadaşlar, bugün rolü şey yapacağız. Hain yapacağız. Yani crewmate olursam videoyu donduracağım. Imposter olursam da arkadaşlar videoyu açacağım. Imposter hain bir rol yapacağız. Evet, devam ediyoruz. Evet. Hemen açılıyor ama 10 kişi olaydı be. Neyse, evet 9 kişiyle oyunu açıyoruz arkadaşlar. Evet. Crewmate arkadaşlar, görüşürüz. Şaka şaka, hadi oynayalım. Evet. Ara sıra şeyler olacaktır. İnşallah aynı değilsin yanımdaki. Evet. <clears throat> Elektriği kestiler. Evet arkadaşlar, turuncu ve şu an taktığım kafayı takarsanız imposter oluyorsunuz ama ben şimdilik yapmadım böyle bir şey. Evet, öldürecek o beni. İzliyoruz. Evet, çıktı o benim odamdaki. Evet. Kumoston shot arkadaşlar. Imposter. Birazdan kapı açılır. Evet, açıldı. Evet. Orada görev yok. Şöyle hemen bakalım. Tamam, elektrikte görevimiz varmış. Hemen şunu yapalım arkadaşlar. Bir saniye sürüyor zaten bu. Evet. Şu an çok korkuyorum. Aşırı korkuyorum. Her an biri çıkabilir. Her an biri yok edebilir yani bizi. Bir dakika. Evet. Evet, sensin. Abi korktum ya. Tam mor ölmüş arkadaşlar. Yani Shop Hez ölmüş. Kimmiş hemen bakalım. Kef. Kef kim? Kef yok. Ver demişler. Tamam. Düşün bakalım Mint. Ben kumdan şüpheleniyorum. Kum. Kum. Vote. Im. Kum diyeceğim. Aa, küfür mü lan bu? Cums yazayım o zaman.
Ya oha lan, bu küfür mü? Abi yok ya, Jums %100 bu musun? Sen misin abi? Bak yanımdan geçti, beni öldürmedi. Yok abi değil ya. Zaten orada info vermişlerdi. Bak Jums abi bak. Ya boş dolaşıyor abi, git şuradan, yanımdan git. Yanımdan git. Tamam, sadece yanımdan, Allah kahretsin. Gelmedi değil mi? Gelmedi. Elektrik kesti ama neden? Oraya doğru gidiyorum da şu an aptallık yapıyorum. Security tamam. Abi çok korkuyorum şu anda. Tamam, şunu hemen yapalım, kurtulalım. Evet, basit çıktı. Tamam, burada bir görev yok. Hayır ya. Ya hayır ya. Sen misin abi? Durdu ama orada durdu, sonra aç şey yaptı. Purple Guy. Hayır, çıkmayın lan oyundan. Korktum. Vallahi billahi çok korktum. Aşırı korktum. Neyse tamam. Şimdi şurada kartı tek atacağız. Hayır. Bak da değilmiş. Şey yanımdaydı. O Tanyus mu ne? O Tanyus değildi, yok. It's brown. Hemen tamam yazalım. Belki odur abi. Direkt veriyoruz. Belki kazanacağız arkadaşlar. Hemen bakacağız şimdi. Brown yes diyorlar. Because don't report. Çünkü bunu raporladınız ne bilmem ne falan. Evet, direkt verdik oraya. Belki Purple Guy da olabilir. Çünkü o bekledi, o beni öldürmek için belki. Sen misin abi? Abi evet, sen misin? Tamam. O zaten bizi herhalde orada tıkıştırdı. O bir kişi daha var. Purple Guy. Purple Guy yapma sakın. Purple Guy biliyorum. Tamam bak, bak şimdi buraya gideceğim ben. Tamam, görev var mı? Görev conscience da var. Hayır git. Hayır bak, beni takip etme. Beni takip etme. Allah kahretsin ya. Beyaz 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 değil. Kim lan? Aha ikimiz sıkıştık. Aa burada pembe var. Conscience tamam burada. Hayır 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 hayır, download çabuk. Çabuk, ben burada yokum. Çabuk. Bir saniye ol hadi. Hadi daha download görevi olacak bundan sonra. Tamam. Evet, şimdi tabletimden şeyi indireceğiz. Headquarters. Abi korkturtmayın beni ya. Tanyus, Tanyus sen misin ya? Ya Purple Guy diyorum ben.
Red diyeceğim. Red. Ya Allah'ın belası ya. Pink mi? Pink, emin misiniz? Red ama kendi kapattı. Yani o şeyi kapatmadı mı? Abi bir yazamadım. Yok, şey diyeceğim. Soru işareti vereceğim. Infolar var çünkü. Tanius olabilir mi? Hemen lütfen diyelim şuraya. Tamam. Hayır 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 hayır. Tanius, Tanius, tamam, Tanius. Tanius'a verdim. White. Abi herkes bana vermiş olabilir şu an. Gerçekten herkes bana vermiş olabilir. Tamam, Tanius. Tanius gitti. Abi bir kişi öldürürse yalnız imposter bitiyoruz bu değilse. Bu değil. Abi değil. Pink mi? Ya Purple Guy abi, biliyorum ya. Purple Guy. Hayır, bir kişi öldürürse bitiyoruz yalnız. Direkt verdi infoyu Brown. Ne infosu? Aa, buna basamıyorum, Allah kahretsin. Niye basamıyorum? Ben basmış mıydım önceden? Yok böyle bir şey ya. Hadi şu son görevi. Ya kim görevini yapmadı? Ya ben ne de Allah kahretsin bitmiş ya. Ya of. Neyse tamam arkadaşlar, bir daha oynuyoruz. Hemen şöyle. Evet, devam ediyoruz. Ora. Kandırdım bizi. Turuncu yapınca şimdi imposter olabiliriz arkadaşlar. Çünkü kırmızıyla turuncu en yüksek renkler arkadaşlar. Hatta YouTube'dan da bakabilirsiniz. Imposter olma taktikleri diye. Bir de isminize Dark West yazın. K ve W'nun üstünde olacak boyunuz var. Evet. Bir kişi daha gelir zaten. Ya gel. 5488, bak bu da olabilir ha imposter taktiğim. Çünkü boşuna yazmazlar böyle. Evet, başlayabilirsiniz abi. Voting time 45 saniye, 10 saniye. Tamam, 10 veya 15 saniye herhalde öldürme şeyi. Tamam, left diyecektim. Devam. Hadi. Evet, error gitti ve crewmate arkadaşlar. Zaten şöyle bir, evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şeyi açtım, sadece görüntümü açtım. Evet, devam ediyoruz. Oraya gideceğiz.
Biraz zor olabilir. Kasıyor mu bilmiyorum. Aha. Bak beni öldürmezsin değil mi? Bak sana güveniyorum hadi. Verdim. Veremedim. Verdim. Tamam. Buradan devam. Kasıyor sanki biraz. Evet, bu beni öldürecek birazdan arkadaşlar. Şunu küçültemedim. Pardon. Böyle mi yapacağız? Yok, böyle yapmayacağız. Geri düzeltelim. Evet, çıktı. Ay, Allah kahretsin ya. Ya yok böyle bir şey abi. Nasıl kendini ele verebiliyorsun ki? Bak o kesin. Dur. Buradan çıkacak o. Kaç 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 kaç. Tamam, veriyorum. Bak, buradaymış. Direkt purple purple çabuk. Veriyoruz. Hadi. Hadi. Pardon arkadaşlar, şunu kapatmak zorundayım. Water çabuk. Water. Hadi ne olur lan, hadi inanın bana. Hadi. Hadi. <laughs> Abi ne nasıl lan, inanın oğlum bana. Kazandık. Çıktı purple. Dur şunu çevir. Heh, oldu. Tamam, kazandık. Güzel, devam. Şimdi bu ne lan? <laughs> Evet. Verdim. Evet. Devam ediyoruz. Hemen bakalım abi şuradan. Eskiden limit sadece 15'ti arkadaşlar. Artık değiştiriliyor Among Us'ta. Bu saça bak lan, bebek gibiyim oğlum, bu ne? Evet. Devam ediyoruz, evet. Ben bu arada neden şey olmadım ki abi? Hayır hayır, evet tamam. Hayır. Yo yo, ben bunu seçtim. Ben bunu seçtim. Tamam. Güzel. İnek oyundan çıktı diyor. Call. Evet. Imposter değiliz. Devam. Devam. Hemen bakalım. Buradan devam ya. Boş ver abi. Sal gitsin. Oyunu zaten salacağız birazdan. Güzel. Bir dakikanızı alacağım. Evet. Bu böyle kasmıyor. Böyle daha iyi. Şunu kapatamadım. Heh, evet. Devam ediyoruz. Tamam. Oyundan left diyelim.
Evet. Geliyoruz imposter taktiğine. Evet arkadaşlar, hemen şu şeylerden kurtulacağız. Abi hat'e geliyoruz. Şunu seçiyoruz abi. İlk önce şey yapacağız. Yani böyle yani oyuna zaman geçireceğiz arkadaşlar kırmızıyla. Şimdi kırmızıyı yaptıktan sonra zaten ileriki şeylerde göreceksiniz. Hemen öğrendim diye videoyu <laughs> kapatmayın diye söylemiyorum. Evet, crewmate, kesinlikle crewmate olacaksınız zaten bu şeylerle. Evet arkadaşlar, zaman geçireceğiz. İstediğimiz şeyi yapabiliriz. Kısa zaman olsa da bir şey olmaz. Zaten oyundan direkt left diyeceksiniz ama. Bastım. Bak çıldırtacak şimdi. Çıldırtacağım şimdi onları. Evet. Evet, böyle bekleyelim. Bir şey yazmayalım. What dedi, what dedi. Soru işareti. Evet. Her zaman klasik şeyler, sorular. Herkes böyle diyor zaten. Evet. Kulağınız patladı değil mi? <laughs> Evet. Şimdi Lori Bezi oyundan çıktı. Yani zarrı olan zarı civciv. Abi voting time'e 45 saniye vermezsin abi yani artık. 10 saniye ver yani şunu. Ben skip, skip diyeceğim ya. Direkt çıkacağız zaten oyundan bittiğince. Verdim skip'e. Evet. AK 47 yazdı. Slick chick. Silah yazdıysa slick chick'tir ya. Slick chick'tir abi. Neden diyeceksiniz? Çünkü silah adı yazdı. Belki imposter olur. Belki silahla bizi öldürecektir. Belki pistolla. Mac 11. Pekala. Çok alakasız şeyler yazıyorlar bu arada. Oh fuck yazdı herhalde. Fucuk. Tam uyuyor çünkü. Evet. Hadi bitirin abi. Bitirin voting time'ı. Hadi. Biliyor. Yapma. Hadi. Gözünü yiyin. Yani hadi. Vote. Vote. Bunu yazmak için mi uğraşıyordum? Bana mı verdiler? Tamam. Yok abi, zaten herkes skip attı. Tamam. Ama arkadaşlar oyundan yani çıkarılmamanız lazım. Yani imposter değilseniz oyundan atılmamanız lazım. Evet, şimdi leave diyoruz. Find. Dörtlüye gireceğim. Tüm renklerin açık olması lazım. Üzgünüm, çıkıyorum. Turuncu lazım. Bundan da çıkmak zorundayım. Birliğe girelim ya belki. Abi böyle yok ama artık yani. Şu işler niye her yerde turuncu var abi ya?
Hadi. Hadi yapma bunu bana hadi. Yok abi turuncu seçmeyin abi turuncu. Ne turuncusu ya? Çıktı mı? Ava. Ava turuncuyu bırak. Hadi Ava. Çık. Dene giriyoruz. Sakın. Evet. Hadi. Koş koş koş. Turuncu. Seçtim tamam. Evet arkadaşlar turuncu ile şimdi şey yapacağız. Bu videoyu donduracaktım da şimdi bulduk. Turuncuyu bulunca. Evet. Bayağı geldiler yani. Arkadaşlar normalde oyuna para yatıranlar daha fazla geliyor. Şimdi imposter olacağız zaten göreceksiniz. Evet. Taktik işe yaramadı. Nasıl lan? Oha. <laughs> Şerefsizler ya. Super Girl ve AJ. Zaten oyunun yapımcısı bu. Evet. Ve arkadaşlar bu bayağı saçma oldu. Dur yine aynı şeyi yapacağız. Beşlek. Evet. Dark West geldik. Tamam. Şimdi turuncuyla şu kafalık arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bazen de olamıyorsunuz. Bazen oluyorsunuz. Çünkü oyunda kırmızı varsa olamazsınız. Evet bu kırmızıyı seçecek birazdan herhalde. Evet, şans hane. Evet şurada duralım. Belki bir bug olur, mag olur. Başladık. Evet hain olmak istiyorum ama bir yandan arkadaşlar hemen ben hain olup geliyorum yani. Evet devam ediyoruz. Bayağı geldi vizimizi. Mr. Kepler. Arkadaşlar şimdi imposter olabiliriz. Ha ha olamıyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi pekala. Şimdi buradan çıkmak gerekiyor. Samos buraya giriyoruz hemen. Evet burada da hemen start demeyin. Start, sakın start demeyin. Tamam gir. Oha. Adam birden turuncu, hayır. Private deme. Hayır. Abi niye beşlik yaptın ki? Imposter olacağız da çık. Neyse. Tek ben bir kişi yaptı herhalde adam. Tamam benim bir kişi öldürürsem bir şey olacak. Ne olacak? Seni öldüreyim bari dur. Seni öldüreyim mi? Hadi bay bay. Kamera. Orada lemon kafa var.
Burada biri yok. Sabotaj verelim. Reaktöre vereceğim. Uzak orası çünkü. Gel. Oraya basma. Sakın basma ona, gel. Tam o gitti. Evet arkadaşlar, <laughs> Victoria. Bir dakika ben gel. Evet arkadaşlar, kazandık 5 kişiyle. Evet arkadaşlar, imposter olma taktiğini araştırdım arkadaşlar videodan önce. Evet, pardon. Reklamları zaten önemi yok arkadaşlar. <laughs> Telif atmanıza gerek yok yani reklam var diye. Evet. Ahmet has to sleep diyor. Ne alaka canım benim. Tamam. Devam ediyoruz. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Atayı da çağırabilirim bu arada. İsterseniz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Artık Atay'la mı oynayayım Among Us'u yoksa arkadaşlar bireysel mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Ata da mı gelsin yoksa tek mi? Yorumlara gelsin diye Ata yazabilirsiniz. Evet. Niye videodayken imposter vermiyorsun kardeşim? Yok abi. Ben buldum. Kimin olduğunu buldum. Çok rahat bulabilirsiniz zaten abi. Evet. Her tarafa girip çıkan tek salak. Kim? Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bayağı uzun oldu arkadaşlar. Evet. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun. Like atın. Yorum da atabilirsiniz arkadaşlar. Ata gelsin gelmesin mi diye söylüyorum. Evet. Görüşürüz.